Mutlu akşamlar. Yeniden birlikteyiz. Haftanın yorumu bölümüyle karşınızdayız. Geride bıraktığımız günlerde ülkede ve dünyada öne çıkan bazı gelişmeleri değerlendireceğiz. Ehl-i Beyt Alimleri Derneği Genel Sekreteri Kadir Akaras'la hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hemen başlayalım. Dünya gündeminde aslında Türkiye'de yakından ilgilendiren mesele Suriye için Cenevre görüşmeleri. Bir süredir zaten gündemdeydi. Pazartesi başlaması planlanıyordu. Ancak muhalifler konusundaki, katılımcılar konusundaki belirsizlik nedeniyle birkaç gün ertelenmişti. Bugün başladı aslında, tam olarak başlamasa da başladı denebilir resmi olarak. Yaklaşık birkaç ay sürmesi bekleniyor. 6 aya kadar süresi var. Toplantıya gelen sürece baktığımızda sonuçlarına bakarız. Sonuç alınır mı alınmaz mı ama gelen sürece bakalım. Muhalifler konusunda belirsizlik hakimdi. Özellikle PYD konusunda Türkiye'nin ısrarları vardı katılmaması konusunda. Suudi Arabistan'daki muhalifler başka bir telden çalıyordu. Nasıl bir toplantı, sağlıklı bir toplantı olur mu olmaz mı? Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Suriye'nin 5 yıl önceki durumuna baktığımız zaman 5 yıl önce Suriye'de Orta Doğu'nun tipik yapılarından birisi vardı. Diğerlerine nazaran biraz daha iyi durumda, yani demokratik anlamda bir Arabistan'la, bir Kuveyt'le, bir Bahreyn'le mukayese edildiği zaman, Ürdün'le veya Mısır'la mukayese edildiği zaman daha bir gelişmişlik söz konusuydu. Halk ve rejim arasındaki bağlardan. Doğal olarak her rejimin bir takım tedbirleri var. Zalimane veya adilane. Bunda tartışma gereği duymuyoruz. Çünkü Orta Doğu'nun makus talihi bir şekilde Batı'da var olan demokrasi çok fazla uyum sağlamıyor. Hatta dikkat ederseniz Cumhurbaşkanımız Türk usulü bir anayasadan bahsediyor. Yani Avrupa usulü bir anayasa bize uygun değil veya başka ülkelerinki uygun değil. Her ülkenin, her toplumun kendine has bir takım dokuları vardır. O dokuyla oynadığınız zaman o ülkedeki milleti de devleti de her şeyi Suriye durumuna düşürürsünüz. Mısır durumuna düşer veya diğer ülkelere baktığımız zaman. 5 yıl öncesinde bir anda bakıyoruz ki dünyanın birçok ülkelerinden insanlar sevk ediliyor. Sevk ediliyor diyorum altını çizerek. Yani kendileri gitmiyorlar. Teşvik ediliyorlar, sevk ediliyorlar. Bunlara hava hattı sağlanıyor, bunlara kara hattı sağlanıyor. Bunlara lojistik destek sağlanıyor, silahından, parasından ve benzeri bir takım imkanlar sunuluyor ve Suriye'de bir iç savaş meydana geliyor.
Bu savaş 5 yıldır sürüyor, binlerce insan öldü. Zaten savaşın başladığı zaman kaçınılmaz şeylerden birisi insanların ölmesidir, çoluk çocuğun katledilmesidir. Artık orada haklı haksızı ayırt etmek mümkün olmuyor. Bu bağlamda gelinen sürece baktığımız zaman bir rejim var, bir muhalefet var, bir de rejimle işbirliği yapıyor iddiasında olan veya o iddiayla grupları isimlendiren birileri söz konusu. Muhalefet denildiği zaman Suriye'de veya herhangi bir ülkede muhalefet denildiği zaman, mesela Türkiye'ye ele alacak olursak, Türkiye'de muhalefet denildiği zaman kim akla geliyor? Muhalif partiler akla geliyor, STK'lar akla geliyor. Yani düşünsel anlamda. Acaba Türkiye'de mesela şöyle bir soru sorsak, Türkiye'de PKK muhalif mi? Böyle bir soruya nasıl cevap veririz?
Terör örgütü olarak bahsediliyor.
Terör örgütü olarak ele alınıyor. Veya muhalefet denilen, örneğin şu anda mecliste bulunan HDP, bu meşru bir parti olmasına rağmen, mecliste temsil edilmesine rağmen ihanet içerisinde olduğu, terör örgütünü desteklediği söyleniyor ve bundan dolayı suçlanıyor.
Tartışma konusu.
Bundan dolayı parti kapatma davası bile açılabiliyor ve bunlar hatta muhatap bile alınmıyor. Şimdi aynı şeyi biz taşıyalım Suriye'ye. Suriye'de muhalefet var mı? Var. Her ülkede olduğu gibi. Amerika'da da vardır, Türkiye'de de vardır, İran'da da vardır, Arabistan'da da vardır.
Her yerde olduğu gibi var.
Her yerde olması gereken muhalefet demokrasinin bir parçasıdır. Olması gerekiyor. Muhalefet düşüncelerini ortaya koyar, rejimle mücadele eder ama düşünsel bazda, ama fikirleriyle, ama teorileriyle ortaya koyar, milleti buna ikna eder ve o ikna sonucunda millet sandığa gittiği zaman o rejimi, o iktidarı alaşağı eder. Suriye'de yapılan şey bu muhalefetin yanındaki, bu önceden de vardı, bu muhalefetin yanına terör örgütleri eklendi, silahlı bir gruplar eklendi ve bunun sayısını neredeyse dünya bilmiyor. Yani sadece Suriye'de birkaç tane muhalif terör örgütü konusunu bahsetmiyoruz. Yani Amerika, Rusya, Türkiye, Arabistan oturuyor, say say bitmiyor bu terör örgütlerinin sayısı.
Hatta bir liste oluşturulacaktı.
160 küsür bir terör örgütünden bahsedildi.
Yani bayağı bir. Evet.
Yani bir ülkede bu kadar terör örgütü olabilir mi? Terör örgütü bazıları bir kısmına terör örgütü diyor, bazıları başka bir kısmına terör örgütü diyor. Herkesin kendine göre bir terör örgütü tanımı söz konusu.
Kimisi de muhalif olarak değerlendiriyorlar terör örgütleri.
Şimdi bunlar Cenevre'de bir araya gelip Suriye'nin geleceğini konuşacak. Şimdi oraya gidecekler, bir, muhatabın birinci tarafı rejimdir.
Evet.
Ve rejim, iktidar Cenevre'de hazır.
16 kişilik bir ekiple orada yerlerini almışlar. Çözüm için her türlü müzakereye açıklar. Ama muhalefete gelince, muhalefet noktasında henüz kesin bir karar yok. Muhalif kim?
Kimler olduğu konusu netlik kazanmadı bir kere.
Kimler oldu? Bu netlik kazanmadı. İkinci bir husus, Riyad'da toplanan, şu anda da Riyad'da görüşmeler devam ediyor. Müzakerelere katılmama kararları var şu ana kadar.
Karar aldı.
Bir saat sonra ne olur onu bilemiyoruz. Bunların ortaya sürdüğü şey ne? Riyad'daki muhalefetin müzakerelere katılmak için bir şartı var. Diyor ki rejim güçleri sahadaki silahlı gruplara eylemlerini, operasyonlarını durdurmaları lazım. Bu muhalefet kimin sözcülüğünü yapıyor? Sahadaki silahlı grupların.
Terör örgütlerinin.
O zaman bu muhalefet terör muhalefetidir. Yani Arabistan'daki muhalefet terörist muhalefettir.
Dolayısıyla muhatap alınmalı mı alınmamalı mı? Burada soru işaretleri var.
Yani muhatap alacak olursanız diyeceksiniz muhatap alalım. Tamam, PKK'yı da muhatap alalım. Niye kaçıyoruz? Veya bunun benzeri Amerika IŞİD'i niye muhatap almıyor?
Tabii IŞİD de alınabilir.
El-Kaide'yi niye muhatap almıyor? Ki Amerika El-Kaide'yi muhatap alıyor, görüşüyor. Yani Amerika ve benzeri büyük ülkeler yeri geldiği zaman bununla bile müzakereyi, görüşmeyi göze alabiliyor. En büyük düşmanıyla İran Amerika'ya büyük şeytan diyor. Ama yeri geldiği zaman onunla müzakere edebiliyor.
Tabii.
Uluslararası diplomaside, uluslararası ilişkilerde, siyasette bu kaçınılmaz bir şeydir. Bir de uluslararası küresel güçler, bölgesel güçler söz konusu. Yani Amerika'nın desteklediği teröristler var, Türkiye'nin desteklediği muhalefet var. Muhalefet midir, terörist midir tartışılır. Arabistan'ın desteklediği muhalefet var, terörist midir, şu mudur, bu mudur? Yani bütün bu karmaşanın içerisinde Cenevre'de nasıl bir sonuç alınacak? O sonuçtan ziyade daha önce de burada bahsettiğimiz bir konu vardı. Kimlerin silahlı olduğu ve kimlerin silahı desteklediği ortaya çıkıyor. Yani biz bugün kalkıp da PYD katılmasın diyoruz. Bu Türkiye'nin hakkı. Diyebilir ki PYD PKK ile işbirliği yapıyor. Biz bunu terörist örgüt kabul ediyoruz. Türkiye'den dolayı, yani Türkiye'deki PKK'dan dolayı. Yoksa Suriye'nin iç meselesidir bu.
O da ayrı bir tartışma konusu değil mi?
Yani
Yani Suriye konusu ele alınacağı için PYD'nin katılması...
tabii ki Suriye konusunda bunu dayatması veya Arabistan'ın başka bir şey dayatması veya oradakilerin bu şartı koşacak ve bunu Türkiye açıklamasını yapacak.
Evet.
Yani o grup adına Türkiye bunun sözcülüğünü yaparak basın açıklamasını Türkiye yapacak. Bunlar <clears throat> Çok çelişkili bir şey. Yani Suriye'de olup bitenlerin, 5 yıldır olup bitenlerin aslında perde arkasında neler olduğunu da bize göstermesi açısından çok ibret verici bir tablodur. Bu bağlamda her zaman bir ilkemiz vardır, olması gereken bir ilke. Savaşta ödenen bedel her zaman masa başında ödenen bedelden daha ağırdır. Biz o ağır bedelleri değil, masa başında gerekirse o terörist örgütlerle bile ki Esad bunu kabul etmiş durumda. Yani rejim bunu kabul etmiş durumda. Amerika'ya, Türkiye'ye, Arabistan'a diyor hangi muhalefeti getirirsiniz getirin. Bunlarla konuşalım ama bilahare bu savaş bitsin.
Sorunun çözülmesi önemli olan.
Sorunun çözümü noktasında bir adım atılsın. Ama bu taraftan hayır biz katılmayacağız. Biz rejimi kabul etmiyoruz. Yani bu şuna benziyor. PKK rejimi kabul etmiyor. Etmiyorsan etme. Yani hem terörist olacaksın hem rejimi kabul etmeyeceksin. İktidarı kabul etmeyeceksin.
Hem de operasyonların sona ermesini isteyecek.
Muhatap almayacaksın. Sonra da operasyonların sona ermesini isteyeceksin. Yani burada ciddi bir çelişki var. Onun için Suriye'de şu anda mevcut tablo muhalefetin çok parçalı olduğunu, muhalefetin birçok küresel ve bölgesel güçler tarafından kullanıldığını ve aslında bu sorunun Suriye'nin iç meselesi değil, Suriye halkının ve rejiminin meselesi değil, aslında bölgesel ve küresel güçlerin Suriye'deki tabiri caizse kargaşaya odun taşımaları, ateş taşımaları, benzin taşımalarına benziyor.
Peki tablo böylesine karmaşıkken, içinden çıkılmaz bir hale doğru giderken, çünkü belli grupları farklı gruplar, farklı kesimler destekliyor. Bir ve ikincisi düzenlendi Cenevre görüşmelerinin. Zaman zaman da işte siyasi görüşmeler gündeme geliyor. Peki üçüncü görüşmelerin başlaması, bir şekilde devam etmesi sonucunda nasıl bir çözüm olur mu olmaz mı?
Ya hiçbir savaş sona kadar devam edecek diye bir şey yok. Bir yerde bitecek bu. Yani insanlar iki türlü bitirebilir. Bir, aklını çalıştırarak artık bu kimseye fayda vermiyor diye bitirebilirler. İki, birbirlerini o kadar öldürürler ki öldürmekten bıkarlar artık.
Evet.
Gönlümüz bunu istemez. Gönül ister ki küresel, bölgesel güçler ve Suriye'de veya diğer ülkelerde olan olaylar aklı selimle müzakere masasında çözülsün ve daha fazla kan akmadan, daha fazla gözyaşı dökülmeden bu sonuca gitsin. Üçüncü oturum, bundan sonra devam edecek oturumlar, birinci ve ikinci oturumların aslında devamı olacaktır. Birinci ve ikinci oturumlarda bir takım kararlar alınmış. Yani Suriye'de Esad rejimi meşru rejim olarak kabul edilmiş.
Hatta biliyorsunuz batılı ülkeler, Amerika'da dahil olmak üzere artık Esad'la işbirliği yapılması gerekiyor, rejimle işbirliği yapılması gerekiyor. Bu kanaata varmış durumdalar. Terör örgütü diye ortak kabul edilen örgütlerin bu müzakerelere alınmaması ve terör örgütleriyle savaşılması gerekiyor. Kesin terör örgütü olarak ele alınan örgütlerin başında En-Nusra'yla IŞİD geliyor. Başka bir ifadeyle DAEŞ veya DAEŞ, buna da bir türlü Türk basını karar veremedi hangisidir. Biz kısaca IŞİD diyoruz. Bunlar kesin terör örgütüdür. Bunlar muhatap alınmayacaktır. Buna karar verilmiştir. Dolayısıyla masa başındaki maddeler, müzakerenin temelini oluşturacak düşünceler rejimden yana bir düşüncedir. Sonraki bölüme bakacak olursak nasıl bir çözüme gidecek? Bu uzadıkça, bu müzakere uzadıkça rejimin lehine olacak bir şeydir. Çünkü hep biliyoruz belli bir zamandan, özellikle Rusya'nın müdahale olduğundan sonra sahada önemli ilerlemeler kaydediliyor, rejim başarılar gösteriyor, ordu birçok yerleri teröristlerden temizlemiş durumda.
Sahada önemli ilerleme.
Yani terör örgütleri yavaş yavaş Suriye'yi boşaltma peşindeler. Böyle bir durumda ne kadar uzarsa Esad'ın, rejimin o kadar lehine olacaktır.
Suriye yönetimi lehine olacaktır.
Evet, ortada birçok insan belki zarar görecek, şehirler zarar görecek ama savaşı başlatanlar utansın.
5 dakikamız kalmış. Bir diğer konuya geçelim. Bugün maalesef o kötü haber geldi. Suudi Arabistan'da yine bir cami hedef alındı ve 4 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda da yaralı var. Suudi Arabistan'da bu ilk değil, daha önce de olmuştu. Özellikle Şiilerin yoğunlukla gitmiş olduğu camiye saldırı vardı. Bir türlü önlenemiyor. Buna ne dersiniz?
Evet. Burada aslında vicdanlar artık biraz devreye girmesi lazım. Yani Fransa'da işte bir müzik ortamında, müzikal ortamda birkaç kişi terörist oraya saldırıyor, insanları katlediliyor ve bütün dünya ayağa kalkıyor. Burada Orta Doğu'da mabetlerde, yani savaşlarda bile korunması gereken yerler saldırıya uğruyor. Bu ilk değil. Daha önce de oldu.
Sıradanlaştı artık yani bu anlamda camiye saldırılar.
Böyle sıradan bakılıyor ve tepkinin verilmemesi, yani Arabistan'ın, Türkiye'nin, Pakistan'ın, işte Müslüman ülkelerin, IŞİD gibi terör örgütleri üstleniyor. Buna rağmen bir kınama, buna rağmen bir tepki, en azından toplumun <coughs> duyarlılığını artırma amacıyla bu yapılırsa. Çünkü bunu yapmasanız yarın öteki gün bu Türkiye'de olur, yarın öteki gün bu Pakistan'da zaten oluyor, başka ülkelerde olur ve o zaman bunun önüne geçemeyiz. Maalesef üzüntülü bir haber ama Bölgemizin kaçınılmaz olaylarından birisi bu IŞİD denilen bela, Vahhabizmi arkasına alarak, Selefizmi arkasına alarak bu gibi terör saldırılarını yapıyor ve bundan daha vahimi bunları savunan insanların ülkemizde bile gazeteci olarak, düşünce adamı olarak konuşabiliyor olmasıdır. Bu eylemleri savunur olmaları o eylemlerden çok daha vahim sonuçlar doğurabilir. Zaten ülkemizde bölgede gergin olan hava bu gibi olaylara biraz daha geriliyor. Bunu düşürmek din adamlarına ve siyasetçilere bağlı bir şeydir. Siyasiler de bu konuda biraz daha risk almaları lazım. Bu gibi olayları kim nerede ne yapıyorsa kınayarak bunun önüne geçmeleri gerekiyor.
Şüphesiz bu çok önemli nokta çünkü camilere, ibadethanelere yapılan saldırılar artık çok sıradanlaştı.
Evet. Savaşta bile din adamlarının ve mabetlerin dokunulmazlığı vardır. Hiçbir savaş buralara dokunma cevazı vermiyor.
Peki, çok teşekkürler açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, haftanın yorum bölümünde geçtiğimiz günlerde bölgede yaşanan gelişmeleri değerlendirdik. Ehlader Genel Sekreteri Kadir Akaras'la bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın.